Nerede hani alkışlar? Çok teşekkür ederim. Çünkü jönlerle karşı karşıyayız efendim. Jönlerle karşı karşıyayız. Şuraya bakınız. Bizim yarışmamızda çok net bir şekilde hanımefendilerin başarısı ortadadır. Nettir. Bugün öyle olmadı. İki beyefendi hanımefendileri eleyip finalde karşı karşıya geldiler. Peki ya bu ne ciddiyet? <laughs> İyi misiniz?
İyiyiz.
İyiyiz.
İyisiniz değil mi? Benim fikrim şu. Hızlıca başlayalım. Bugünün şampiyonluğunu da aynı hızla belirleyelim. Ne dersiniz?
Hazırım ben.
Çünkü Olur. Yani buna imkanımız var gördüğüm kadarıyla. O zaman hemen harf tablosunu çağırıyorum. A harfi kendini gösterdikten sonra zarını da gönderir. Hiç beklemeden döndürür. Haydi kolay gelsin efendim. Lütfen soruyu okuduktan sonra A dememi bekleyiniz. Şöyle bir soru. Müslüman ve Türk toplumlarında kurulan ilk laik ve demokratik devlettir. A. Hop hop.
Abbasiler.
Abbasiler laik değildi. <laughs> Yok. Biraz çok uzağa gittiniz. Komşumuz Azerbaycan üç puan değerinde.
Azerbaycan.
Koydunuz kenara, iyi yaptınız. Şimdi B harfi geliyor. Bakalım orada ne tip sorular var. Dönsün. üç puan değerinde nasıl sorulmuş? Birinci kotta denen önü ortak kullanıma açık daireler için kullanılır bu kalıplaşmış tabir. B.
Bina girişi.
Bina girişi yok. O şey diyorsunuz onu. Geniş giriş diyorlar.
Hmm.
Heh. Yüksek tavanlı falan diyorlar. Yok bu öyle değil. Önü ortak kullanıma açık.
Bahçeli.
Bahçeli. Ne diyorlar işte o bahçeli olan şeylere, apartmanın bahçeli olan şeyine, kotuna. Bahçe nedir?
Bah- bahçe katı.
Bahçe katı. Her İstanbullu yarım emlakçıdır efendim. Bunları kaçırmamanız lazım, rica ederim. Buyurun C harfine.
Kaldı
Beraberliği bozacak olan harf C harfi. Neymiş? üç puan değerindeymiş. Okuruz. Diyor ki futbolda kalecinin topu elle tutabildiği alan C, C, C. Burası bastı.
Dolu kalecinin topu C. Ceza sahası.
Ceza sahası elbet. Doğru. O kadar hızlı basıyorsunuz ki rakipleriniz artık önce basıp sonra soruyu okumaya başladılar. Fark ettiniz mi Volkan Bey?
Bir an oradaki şeyi niyeyse o gibi gördüm dedim. Orta saha falan diyecektim yani.
Vallahi her yiğidin kendine göre bir yoğurt yiyişi var. Ben onlara karışmam. Ben Ç harfinin zarını düşünüyorum şu anda.
Gel.
Dönüyor. Ç harfinden dört puanlık bir soru geliyor. Okuyorum. Demiş ki mecazen birine bilmediği bir şeyden ancak sezdirecek kadar söz etmek Ç. Ne dersin?
Çaktırmak.
Çaktırmak mı? Değil. Söz etmek.
Hmm.
Çaktırmak bazen söylemeden de çaktırırsınız. Bir işaret yaparsınız, çakı verir. Bu böyle hafifçe biraz anlattım. Durumu biraz kendisine çıtlattım.
Çıtlatmak.
Kesinlikle doğru.
Hocam göz kontağı kurmadığımız zamanda da ipuçlarından <laughs> faydalanıyoruz. Yani bu tarafa söylüyorum ama aslında ortaya söylüyorum. Haberiniz olsun. Buyurun D harfine. Dönüyor. üç puan değerinde nasıl soruluyor? Demiş ki aksta derler, hakaret sözü olarak da kullanılır. D.
Oks.
Aksta denen o otomobilin ortasından geçen.
Kanalı kapattırmayalım. Dingil.
Dingil kesinlikle doğru cevap.
<laughs> Az daha kanalı kapattırıyordum.
Yok, o, o dereceye gelmeyeceğinize eminim ben. Hadi bakalım. on oldu maşallah. İki basamağa ulaştınız yahu. Sıra sizde hocam. Eren Bey buyurun. Zar da sizin olsun.
Hadi bir altı.
İsminizin de zaten baş harfi. Dört geldi. Altılar bu ilk satırda pek karşımıza çıkmıyor hocam. Askerliği yapmadınız değil mi?
Hayır.
Volkan Bey siz de yapmadınız.
Ben yapmadım.
Ama yani bunun için illa aylarını geçirmeye gerek yok. Askerlikte hazır ol vaziyeti. E. Nedir?
Emret komutanımdı.
Emret komutanım mı? Hayır hayır hayır. O vaziyet yani o.
Askeride.
Esas duruş.
Esas duruş. Dört puan değerinde. Tebrikler. Buradan hemen Sivas Temeltepe'ye. Hadi gelsin yenisi. F harfinin peşindeyiz. Dönüyor. Beş puanlık bir soru geliyor. Nasıl sorulmuş? Efendim bir oyun gerecidir bu. Aynı zamanda çabucak hal ve tavır değiştiren kişiler için de kullanılır. F. Nedir?
Fırıldak.
Kesinlikle doğru. Şu altıda kaldık. Şu altı lanetinden kendimizi kurtarmalıyız.
Öyle oldu.
İkinci satırdayız. Buyurun G harfinin zarını tekrar size verdim hocam. Volkan Bey sizi kendi ritmine çekiyor. <laughs> Siz biraz yavaşlayın isterseniz. Çünkü geçen sefer öyle yarışıyorduk. Daha iyiydi her şey. Buyurun bakalım dört puanlık soruya. Radyoaktif cisimler tarafından yayılan X ışınlarından daha kısa dalgalı ışınlara verilen ön ad bekliyor musunuz?
Evet.
G. Burası bastı.
Gama.
Gama ışınları.
Gama aşına.
Hulk'u Hulk yapan ışınlar biliyorsunuz, gama ışınları. Buyurun H harfine.
Hulk'un E'si.
Hulk'un H'si.
<laughs>
Buyurun sizin olsun. Vallahi Hulk gibi de bastınız. <laughs> Neymiş?
Kırma lazım olacak.
beş puan değerindeymiş. Okuyalım efendim, okuyalım. Osmanlı Sarayı'nda padişah gözdesi. He he he. Buyurun.
Padişah gözdesi.
Hı hı.
Harem güzeli.
Harem güzeli. <laughs> Güzel. Fena değil. Ama aradığımız Haseki.
Haseki. Belli tarih dizilerin fazla izlenmesi sonucu.
Hastanesi var yahu <laughs> diziye gelene kadar. yirmi dörde on oldu. Kapanır efendim o ara. Ama o ritmi sürdürmek şart. Biraz yorulacaksınız. Yorulun. Bir şey olmaz. Döndürüyorum ben size. İ harfinin peşindeyiz. Şöyle de bir soru çıkıyor karşımıza. Önceden sezinlemek, malum olmak. İ. Burası.
İçine doğmak.
İçine doğmak dört puan daha.
Eren Bey bu oyun iki kişiyle oynanır dedi. Hadi o zaman devamı da gelsin. K harfi zarı dönüyor. K harfinden huzurlarınıza işte altı puanlık bir soru geliyor. Dur bakalım nasıl sorulmuş. Bilinçsizce yapılan kavga veya tartışma. Sakin. <laughs> K. Nedir?
Kör dövüşü.
Vallahi bravo. Helal olsun.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Yani soruyu ben yazdım. <laughs> Böyle cevaplayamazdım açıkça söyleyeyim. Hadi L harfine. Yarışmanın tam ortasına geldik. Buraya böyle geldiysek tam tersini de döndürebiliriz efendim. Buyurun.
Hadi bakalım.
L harfinden beş puanlık bir soru. Hangi takımı tutuyordunuz? Unuttum.
Ya, ya çok tutmuyorum ama siz ne isterseniz onu tutarım.
Aa, Beşiktaşlısınız o zaman.
Beşiktaşlıyım.
Siz efendim?
Tabii Fenerbahçe.
Fenerbahçelisiniz. O zaman size daha yatkın bir soru geliyor. Buyurun.
Kaybetmek. <laughs>
Bak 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 bak. Ordinarius lakabıyla anılan efsanevi milli futbolcumuzun özgürlük anlamına gelen adıdır. L. Nedir?
Lefter.
Ver leftere, yazsın deftere.
Ben bilmiyorum zaten. Liber, liberalden bir şeyler sallayacaktım.
Liberal mi? <laughs> Ha, özgürlük ha.
Evet.
Vallahi bravo ha. Rumca kökenli özgürlük. Hmm. Buyurun geliyor M harfi. Dönüyor zarı. M harfinden sizlere dört puanlık soru. Nasıl bir soru? Hem medrese öğrencisi hem büyük kadı. M. Nedir?
Müdris miydi? Yok.
Yok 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 yok. Yok değil. Şöyle bir nefes sonra hop vallahi buldu.
Molla.
Buyurun efendim dört puan.
Buradan Nasrettin Hoca'ya.
O otuz dört oldu fakat on dokuz da on dokuz yani merak etmeyin.
Az değil.
yirmiyi bulduğu zaman ritmini de bulur gibi geliyor bana. N harfinin zarı döndürüldü efendim. Güzel beş puanlık bir sorudur. Böyle eski bir kelime gibi ama eskimiş mi? Hayır. Bakın okuyorum. Gözaltı ne? Burası cevabıyla tekrar aradaki puan farkını ona düşürdünüz.
Nezaret.
Şu ona kadar geliyoruz. Ondan sonra ne oldu? Eliniz mi acıdı?
Evet Allah.
Allah Allah, neden acaba Volkan Bey? Hayret yani. Buyurun. Muallak bir petektir. Eli acıdı. Tamam. Bundan sonrası daha rahat.
O sinirle şimdi daha da.
O mu Ö mü bilmiyorum. Daha da mı vurur diyorsunuz? Belli de olmaz vallahi. Dönsün. altı puan mı? O harfiyle başlıyor. Denizcilik, yelken,
Yok.
Hiç anlamam.
ilgilenmediniz. Dur bakalım. Belki bu kelime kulağınıza geldi. Geminin rüzgarın geldiği yöne döndürülmesi. O. Hani bu işte pupa var. Duymuşsunuzdur onu. Arkadan gelen. Bu da böyle rüzgarın geldiği yöne doğru ilerleme. Çok uzun değil. altıyı düşürdüm beşe.
Türkçe kökenli mi?
dört harfli olduğunu görün. Hayır değil tabii ki.
Opa falan.
Hoppa! Keşke öyle olsa. Tatlı olurdu.
Yani popaya. <laughs>
Nasıl bitiyor? Nasıl bitiyor? Borsa derdi bitiyor. Burası bastı ve diyor ki ve de vallahi buldu.
Orsa.
Bazısını dağarcığımızla, bazısını hızımızla, değil mi?
Şansımızla.
Şansımızla. Hadi P harfine. Aradaki puan farkı altıya indi. altı ne demek? Bir tanecik zar demek.
Bir zar.
Dönsün.
Ve geldi.
Geldi mi? Yok gelmedi. dört de yeter ama. Okuyalım nasıl bir soruymuş. Demiş ki halk ağzında bir işe yatırım yapmak, sermaye aktarmak. Sakin, sakin beyler. P. Burası.
Yani sırf basmak için bastım ama halk ağzında bir işe yatırım yapmak.
<laughs> İyi yaptınız. O zaman sayıyorum. P bir. Bir düşünün bakalım.
Piyasaya girmek.
Hoppa, olmadı öyle yahu. Sermaye aktarmak diyor. Ben bu işe para gömmek mi?
Para gömmek.
Gömmeye ne gerek vardı Volkan Bey?
Para vermek. Para.
Par hangisi? Bir tane. Bir tane seçin söyleyin.
Para vermek.
Para vermek. Mm-mm. Ben bu işe
Para yatırmak.
para yatırmak orada yok. Var zaten yatırım.
Ha.
Fiilde takıldık yahu. Bir daha. Hadi siz de Eren Bey. Para.
Para dökmek.
Para dökmek. Onu söylediler. Şimdi burası para koymak bizim aradığımız cevap.
Para koymak. Ya üçtür basamıyorum ya. <laughs>
Bastıklarınıza sayın beyefendiciğim.
Yine on oldu.
E basıncı biliyorum. <laughs>
otuz sekize yirmi sekiz, aradaki puan farkı on. O onun çok rahat kapandığını gördük daha öncesinde. Daha ikinci satır yeni bitiyor. Buyurun, buyurun. Bu R harfinin zarıdır. R harfinden sizlere üç puanlık bir soru. Çok basit bir şey, pat diye cevaplarsınız bunu. Görelim. Demiş ki binek ve binicinin inatlaşması. R. Nedir?
ee,
Öyle bir yarışma bu. Binicilik yarışması ama binek de binici de inatlaşıyor. R bir. R iki. R üç ne yazık ki. Yandı söndü geçti ya.
Restleşmek.
Restleşmek mi ya? Binicilik yarışması. At var yani işin içerisinde. İlla at olmasına da gerek yok. Sığırla da yapıyorlar, çok affedersiniz. Bir tür binicilik yarışması, binici ve bineği inatlaşıyorlar. O bineceğim diyor, hayır diğeri ben bindirmem diyor.
Rodeo.
Rodeo'nun ismi üç puan değerinde. Bize biraz uzak. Bize biraz uzak.
Ya ben şey iki iki böyle suvariler çarpışıyor ya, mızrak düello. O, onu düşünüyordum.
Oho, o çok gerilerde kalmış canım. kırk bir kere maşallah efendim. Fakat yirmi sekiz de yirmi sekizdir. Haberiniz olsun. Şimdi altılar beşler çokça çıkmaya başlayacak huzurlarınıza. S harfinden beş puanlık bir soru gelsin. İkinci tekil şahısa yönelik bir ricada bulunurken kullanılan tabir efendim. Sakin, sakin beyler. S. Burası. Mikrofon filan düştü artık yere. Boş verin düşsün. Önemli değil.
Soruyu unuttum. İkinci tekil şahısa yönelik bir ricada bulunurken kullanılan.
Kullanılan tabir S bir, S iki,
Beynim durdu ya.
S üç. Sakin.
Sana zahmet.
Sana zahmet beş puan değerinde.
Şu mikrofonu alır mısınız falan. <laughs>
İşte karşınızda Ş harfi. Oradan da bir altılar beşler gelir gibi. Dönsün. Hmm, dört puan mı? Niye öyle oldu yahu? Gelsin bakalım sorusu. Ciddi bir şeye espri görünümü latife havası vererek. Ş. Hop.
E, şaka yolla. Şaka yollu.
Şak, şaka yolla ya da şaka yollu. İkisi de olur.
Evet. <laughs> Bizatihi kendim stand-up yapıyorum.
Şaka yollu ta tehdit etti filan gibi. Buyurun T. Buyurun T harfine. Halen bitmiş değil hocam. Siz bitti demeden bitmez. Buyurun. beş puan. Nasıl sorulmuş? Motorlarda atmosferik basınca ek basınç sağlayan mekanizmadır. T. Nedir o?
Tampon.
Tampon olur. <laughs> Tampon böyle bir şey yapabilir mi? Atmosferik basınca ek basınca.
Ha, piston karıştırdım.
Bu sayede motor daha fazla tork üretiyor.
Tamamen uyduracağım. Tramer.
<laughs> Tramer şey, sinir sistemiyle ilgili bir şeydi sanki.
Tramer miydi? Hayır. Yok değil değil efendim.
Motorlarda atmosferik basınç.
Değil. Yani bu gayet iyi bilinen bir tabir. Efendime söyleyeyim motorlarda filan var zaten. Bir de fırınlarda var. Böyle fırınlar da vardır.
Tamamen yanlışlıkla bastım.
Gelmedi mi aklınıza? O zaman T bir bir düşünün bakalım.
Fırınlarda mı var dediniz?
Evet. Böyle fırın da var. T iki. T üç ne yazık ki.
Beşi dörde indirir misiniz?
beşi dörde indirin.
<laughs>
Hiç gerek yoktu aslında.
Bulamadım.
Çözerdiniz bunu ama indirin.
Heh, turbo.
Turbo, turbo efendim.
Aa,
elli dört oldu. Şu yirmi sekizi bir türlü otuzun üzerine çıkartamadık. O zar, bu zar mı acaba? U mu, Ü mü acaba? Dönsün. Bu sorularımıza cevap versin. altı, çok güzel. Demek ki Ü ile başlıyormuş. Bugünün de, bugünün değil, bu karşılaşmanın en zor sorusu.
en zor.
Buyurun. Efendim, kalbin dinlenirken kan akışının da uğultulu halde duyulması bu kelimenin anlamı. Ü. İlginç bir kelime, Türkçe. Onu da söyleyeyim. Şimdi tıp terimi dediğimiz zaman Latince gelir hemen akla. Bu Türkçedir. Altıyı da bir beşe indireyim. Hatta ünleme mi?
Ünleme.
Değil. Değil. Böyle bir buyurun.
Üfürük.
Hocam sizi tebrik ederim ama değil.
Oo.
Ama bravo.
Üfürtü.
Üfürtü de değil. Üfürtü de değil. Yaktık kırmızıyı söndürdük. Ne olabilir?
Ee,
Nefes sesi gibi. Hakikaten iyi buldunuz.
üfü,
Sonunda bir sıkıntı var.
üfülük, üfürük.
Üfü. Üfürük. Yok üfürük değil. Bir harfte hata var.
Üfürüm.
Üfü. Rümdür efendim ya. Vay Volkan Bey vay. Ay, hani dedim ya siz bitti demeden bitmez. Diyelim mi bitti?
Diyelim.
<laughs> Ne dersiniz? Çünkü üç tane soru kaldı efendim. Üçü de bizim olsa bile galiba yetişemiyoruz. Şöyle bir hesap yapalım. altı, altı, on iki, bir altı daha on sekiz. Ne oluyor? En fazla kırk altı mı oluyor?
Evet.
Siz zaten altmışa dayanmışsınız. Ne olursa olsun. Eren
Tebrik ederim.
Ben de sizi tebrik ederim.
Bey çok güzel yarıştı. Bir alkış kendisine.
Hadi bakalım V harfiyle devam edelim. Daha üç tane zarımız var döndürülecek. Bu ilki. V harfinden dört puan. Nasılmış sorusu? Merhem ve kremlerde kullanılır, otuz bir derecede eriyen mineral yağdır. Ve
Vazelin.
vazelin kesinlikle doğru cevap. <laughs> Açıldınız hocam.
Şimdi açılır işte.
Ne gerek var? Buyurun yenisine. Dönüyor.
Fark erisin bari.
Dönüyor. Önce zar. Dönüyor. Değil mi? altmış olmasın yahu. <laughs> Yanına yaklaşamayız vallahi hafta finalinde sonra.
Evet.
dört puan değerinde nasıl soruluyor?
Stand-up'a malzeme olmayalım şimdi.
Stand-up'a gideceğiz zaten. Da, çağırıyorsunuz değil mi Eren Bey'i de?
Tabii ki.
Biriyle aşırı ölçüde ve gereksiz yere senli benli hale gelmek. Sakin, sakin, sakin. Ye! Ay basamadık ya. Nedir?
Ya ya o alsın ya, ben bırak.
Söyle, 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 söyle.
Yok, ben Z'yi alırım lütfen.
Söyle, lütfen söyle.
Yüz göz olmak.
Yüz göz olmak. Evet doğru. Hayırlısı olsun. altmışı da açtılar efendim. Tebrik ediyoruz. Buyurun Z harfiyle birlikte üzerine bir de kaymak çekiyoruz. Dönsün. üç puan mı? Gelsin. Bebek çamaşırı. Z, Z, Z.
Zıbın.
Zıbın onun ismi. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Hem böyle güzel sohbet edebildiğim hem de jön, gayet civan yarışmacılarla çok güzel bir bölüm çektik efendim.
Tebrik, tebrik ederim.
Bunu sizin bir armağanınız olarak kabul ediyorum. Eksik olmayın. Çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah hafta finalinde de aynı başarıyı sürdürürsünüz beyefendi. Olur mu?
Tabii ki seve seve.
Eren Bey artık tutuyorsunuz değil mi? Taraftarısınız kendisinin.
Evet. Bol şans diliyorum.
Bir yarım ağızla söyledi ama hadi neyse. <laughs> Güzel günlerde okuyun.
Teşekkür ederim.
Güzel günlerde okuyun.